Herkese merhaba. Mega Ders'e hoş geldiniz. kırk bir günde A Y T Matematik kampımız başlıyor. Yanımızda Gamze hocamız var. Hemen sözü bırakıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. A Y T kırk bir gün matematik kampımız başlıyor. İlk dersimizde polinomlarla başlayacağız. Polinomun tanımından bahsedeceğiz. Daha sonra polinom olma şartına bakacağız. Polinomun derecesi, terimleri, baş katsayısı ve sabit terimine değineceğiz. Ardından polinom çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Bakın sabit polinom ve sıfır polinom olmak üzere. Ardından bu dersin sonunda da polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terim bulmaya değineceğiz. Bu son başlık biraz daha önemli. Onu üzerinde duracağım.
Polinomlar ortalama üç dört video mu olacak Gamze hocam?
Evet arkadaşlar, polinomlar toplamda üç video konu anlatım, bir videoda soru çözümü olarak düşündüm. Dersleri sıkıcı olmaması adına kısa tutarak bölmeye çalışacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk dersimizde ekrana yansıttığım konular üzerinden ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, polinomlara giriş yapıyoruz. Tanıma bakalım. En doğal sayı A n, A n eksi bir, A bir, A sıfır gerçek sayı olmak üzere. Burada yazılı olan uzunca ifadeye arkadaşım ne denir? Polinom denir. Yani arkadaşlar bunu birazcık sayısal örneğe dökecek olursak, örneğin iki x üzeri dört artı üç x üzeri üç artı beş x kare artı altı x artı yedi diye uzunca bir ifade yazdım. Bu ifadeye polinom denir arkadaşlar. Polinom olma şartı inanılmaz önemli. Sorularda yer alabilir. Neye bakacağım? X'li ifadenin üstündeki sayıya bakacaksın arkadaşım. Eğer x'in üstündeki sayı doğal sayı ise bu polinomdur.
Polinom.
Yani sıfır, bir, iki, üç, dört gibi sayılar demekti. Doğal sayıları hatırlarsanız negatif sayı olmayacak üstünde, e, payda da kesirli ifade olmayacak, x'li ifade olmayacak. Bunu soru çözümünde yeri geldiğinde değineceğiz. Buraya bakarsanız üstündeki sayılar doğal sayı belirttiği için bunlara polinom olma şartını sağlıyor diyebiliriz.
Polinom
Buna geçtim.
olmaması için hocam
Üssü negatif. Mesela iki x üzeri eksi bir veya e, kök x mesela arkadaşlar. Kök x dediğiniz şey x üzeri bir bölü iki demektir. E, kök x'i bu şekilde düşündüğünüzde üssü doğal sayı olmadığından dolayı bu polinom olma şartını sağlamaz.
sağlamaz.
Geçelim polinomun derecesine. Arkadaşlar polinomun derecesi sizin için x'in üstündeki sayı demektir. X'in üstündeki en büyük sayı o polinomun derecesidir arkadaşlar. Bakın burada bir örnek verdik. beş x kare artı altı x artı yedi. En büyük üslü terim baktım burada. En büyük üs ikidir arkadaşım. Yani Px polinomun derecesi de iki olarak belirlenebilir.
Derecesi iki.
X'in üstündeki sayı demek senin derecenle ilgili olan ifadem. Geçtim.
Sabit polinom. Px eşittir c şeklindedir. X'li terim bulunmaz. Yani x terim bulunmaz ne demek? Ne bulunacak o zaman arkadaşım? Yalın halde bir sayı. beş, bir bölü iki, eksi üç, kök beş bu tarz bir ifade olmalı. X olmamalı yani.
Sabit sayı gibi hocam. Sabit polinom.
Sabit sayı, evet sabit sayı güzel bir tabir oldu. Hemen minicik bir örnek ver-, vermek istiyorum. Örneğin arkadaşlar Px eşittir a eksi iki x kare artı b eksi bir x artı c eksi beş ifadesi bir sabit polinom olsun. A artı B artı C'yi istediğini düşünelim. E arkadaşlar sabit polinomda x'li terim bulunmayacaksa demek ki önündeki katsayıları hep neye eşitleyeceğiz? Sıfıra eşitleyeceğiz. Yok edeceğiz ya x'li terimleri.
Çarptığı durumlarda değil mi?
Evet. A eksi ikinin sıfır olabilmesi için A'nın iki olması gerekiyor.
A iki olmuş olacak ki sıfır olsun orası. X kareyi götürsün.
X kareyi götürmesi için A iki olacak. Geçtim buraya.
B bir olmalı.
B bir olmalı arkadaşlar.
X ile çarptığımız zaman sıfır kalsın.
Evet, buranın sıfır olması için burası da gitti. C eksi beşin e, burada yalnız ufak bir yanlışlık yaptım. Neyse, C'yi vermediğimizi düşünelim. Sadece eksi beş olsun.
C'yi silelim hocam. Eksi beş kalsın.
Heh, direkt eksi beş olsun. Sen A'yı iki, B'yi bir verdiğin zaman buralar gidecek. Ne kalacak yalnızca? Eksi beş kalacak. E bu da bir sabit sayıdır. Yani bu sabit polinom olduğunu gösterir arkadaşlar. Sorunun cevabı da A artı B isteyeceğini farz edersek üç diyerek düzeltebiliriz.
üç gibi.
Geçtim sıfır polinomuna. Çok kolay arkadaşlar. Px eşittir sıfır şeklindedir. Polinomdaki bütün ifadeler sıfıra eşitlenir. Yapacağın şey bütün ifadeleri sıfıra eşitlemek. X'in önündeki sayıyı, sabit sayıyı, her şeyi sıfıra eşitleyeceksin. Sorularda ayrıca değineceğim buraya. Devam. Baş katsayı burası önemli. En büyük dereceli terimin katsayısıdır. En büyük dereceli terimde üsse bakacaksın arkadaşım. Örneğe bak. iki x üzeri dört, üç x küp artı beş x kare vermiş sana. En büyük dereceli terim hangisi? En baştaki terim bak. dört ya en büyük. E, en büyük dereceli terimin önünde ne var? iki var. Demek ki bu polinomun baş katsayısı nedir? ikidir.
ikidir.
Tamam mı? Buna bakacağız. Geldim en baba kısma. Arkadaşlar burası bence Ö S Y M'nin soru sorması gereken, sorabileceği bir alan. Önemli yani, lütfen önem gösterin. İkiye ayırdım bunu. Katsayılar toplamı ve sabit terim. Arkadaşlar Px polinomunun katsayılar toplamını bulmak için yapacağın şey şu. X eşittir bir yazılır ve P bir bulunur.
Katsayılar bir, katsayılar bir, katsayılar ve ben de tekrar edeyim ki hocam belki akıllarda kalır.
Evet, sabit terimde arkadaşlar Px polinomunun sabit terimini bulmak için x eşittir sıfır yazılır, P sıfır bulunur.
Sabit terim sıfır.
Sabit terim, sabit terimde S ile başlıyor, yani x yerine sıfır yazacaksın.
sıfır, sıfır sabit.
İki seçeneğin var arkadaşım. Ya sıfır yazacaksın ya da bir yazacaksın. Sabit terimde x yerine sıfır, Katsayılar toplamında da x yerine bir yazacağız.
Katsayılarda.
Bunu sorularda ayrıyetten değineceğim zaten ama özet geçmek gerekirse bu şekilde kağıda dökebiliriz. Arkadaşlar polinomlarda temel kavramların giriş kısmından bahsettik biraz. Ee, devamı gelecek. Polinomların ikinci videosunda e, polinomlarda işlemler, e, iki polinomun eşitliği ve polinomlarda değer bulma konularına değineceğim.
Hocam isterseniz şöyle de yapabiliriz. Bu kağıt üzerinden e, yani anlattığınız yerden bir dahaki videomuzda da bir soru çözümü yapabiliriz. Arkadaşlar çünkü talep ediyorlar. Polinom derecesi, sabit polinom, sıfır polinomu isterseniz bu video üzerinden de bir soru çözümü yapalım.
Ya. Evet, çok güzel olur. E, öyle yapalım arkadaşlar. Yani polinomların temel kavramlar giriş kısmından bu kağıttan e, örnek soru çözümü yapalım üç beş tane. Hepsine tek tek değinelim tanımlarına. Konu olarak da ardından ilerlemiş oluruz. Evet, e, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sözü Çağıl hocamıza bırakıyorum.
Çok teşekkür ederiz Gamze Hocam. A Y T'de kırk bir günlük matematik kampımız devam edecek arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Bildirimleri açıp abone olalım lütfen. Herkese başarılar diliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.